Bence direkt Abouabakar yerine Quaresma başlamalı Cenk'in yanında serbest forvet olarak. Çünkü Quaresma kaleye yakın oynadığı zaman da şutlarıyla çok etkili olabilen bir oyuncu. Ya Aboubakar'ın o şut özelliği yok. Hep rakibin üstüne vuruyor. Bir. Cenk de hep rakibin üstüne vurdu. Oğuzhan'la Tolgay da hep rakibin üstüne vurdu. Yani o şekilde oynarken dışarıdan şutu daha etkili atman gerekir. Bir. İki. Ya artık kimse kusura bakmasın, iyi çocuk, hoş çocuk, çok çalışıyor falan ama Abouabakar Beşiktaş santrafor falan diyeceğim. Yani Abouabakar golde gördüğümüz gibi boş alan buldum etkili olabilen bir oyuncu. Beşiktaş ligdeki maçların %90'ında kapalı savunmaya karşı oynayacak. Uğur'un söylediği gibi yani Beşiktaş'ın Fenerbahçe'nin Galatasaray'ın böyle. O yüzden Fenerbahçe'de Guiza olmadı. O yüzden Emenike olmadı. O yüzden Musa Sow hep oluyor. O yüzden Demba Ba'ya şarkılar yazılıyor. O yüzden hiç unutulmuyor Jardel Galatasaray taraftarı için. O yüzden Şota Türkiye'de gol kralı oluyor. Dar alanda etkili olamıyorsan şampiyon adayı takımlarda oynayamazsın Türkiye'de. Çok basit. Abouabakar dar alanda etkisiz bir oyuncu.
İyi son vuruşçu olman lazım.
Ya son vuruşu niye olacak? Artı dar alanda oynamayı bileceksin. Dar alanda oynamak sadece sırtını döndün, verdin, devrildin o değil. Şimdi mesela çok güzel bir çalım attı. Avut çizgisinin oraya yakın yerden soldan evet Bergkamp çalımı attı.
Bergkamp çalımı.
Sonra Ali Eren ortası yaptı. Sorun bu. Ali Eren abi çok severim. Arkadaşım gibi o yüzden onun adını veriyorum. Hiç yanlış anlamaz. Kimse de yanlış anlamasın. Bergkamp çalımı atıp Ali Eren ortası yapamazsın. O zaman 5. santrafor olamazsın. Şenol Hoca'nın hatası var burada. Tam daha fazla ısrar edilmez. İnan Temel Şenol Hoca işte Umut Bulut'tan da verim almış olabilir. Ömer Şiman'dan da almış olabilir. Ama hepsinin kapasitesi belli. %90'ında kapalı savunmaya karşı oynayacak. Uğur'un söylediği gibi yani Beşiktaş'ın Fenerbahçe'nin Galatasaray'ın böyle. O yüzden Fenerbahçe'de Guiza olmadı. O yüzden Emenike olmadı. O yüzden Musa Sow hep oluyor. O yüzden Demba Ba'ya şarkılar yazılıyor. O yüzden hiç unutulmuyor Jardel Galatasaray taraftarı için. O yüzden Şota Türkiye'de gol kralı oluyor. Dar alanda etkili olamıyorsan şampiyon adayı takımlarda oynayamazsın Türkiye'de. Çok basit. Abouabakar dar alanda etkisiz bir oyuncu.
İyi son vuruşçu olman lazım.
Ya son vuruşu niye olacak? Artı dar alanda oynamayı bileceksin. Dar alanda oynamak sadece sırtını döndün, verdin, devrildin o değil. Şimdi mesela çok güzel bir çalım attı. Avut çizgisinin oraya yakın yerden soldan evet Bergkamp çalımı attı.
Bergkamp çalımı.
Sonra Ali Eren ortası yaptı. Sorun bu. Ali Eren abi çok severim. Arkadaşım gibi o yüzden onun adını veriyorum. Hiç yanlış anlamaz. Kimse de yanlış anlamasın. Bergkamp çalımı atıp Ali Eren ortası yapamazsın. O şekilde oynarken dışarıdan şutu daha etkili atman gerekir. Bir. İki. Ya artık kimse kusura bakmasın, iyi çocuk, hoş çocuk, çok çalışıyor falan ama Abouabakar Beşiktaş santrafor falan diyeceğim. Yani Abouabakar golde gördüğümüz gibi boş alan buldum etkili olabilen bir oyuncu. Beşiktaş ligdeki maçların bence direkt Abouabakar yerine Quaresma başlamalı Cenk'in yanında serbest forvet olarak. Çünkü Quaresma kaleye yakın oynadığı zaman da şutlarıyla çok etkili olabilen bir oyuncu. Aboubakar'ın o şut özelliği yok. Hep rakibin üstüne vuruyor. Bir. Cenk de hep rakibin üstüne vurdu. Oğuzhan'la Tolgay da hep rakibin üstüne vurdu. Yani